Genç bir çocuğun annesi ne yazık ki beklenmedik bir şekilde vefat ettiğinde tabii ki mahvolmuştu. Ama son vedalarını etmek için teyzesiyle onu ziyarete gittiğinde cenazeyi durduran bir şey söyledi. David, Haley'in tek çocuğuydu ve Haley mükemmel bir anneydi. Onu sevip ona istediği her şeyi vermeye çalışırdı. Genç çocuk hayatın en iyisine layıktı ve bunu ona sağlayabilirse mutlu olacaktı. Birlikte ormanda yürüyüşe çıkarlar, parkta oynarlar, sinema ve Atari gezilerine çıkarlar, bütün gece eğlenirlerdi. Her çarşamba David büyük anne ve büyük babasının yanında kalırdı. Babası yanlarında değildi. Bu yüzden Haley oğlunu tek başına büyütmek zorunda kaldı. Buna hiç aldırmıyordu ama ara sıra biraz molaya ihtiyaç duyuyor ve kendisi ve arkadaşlarıyla biraz zaman geçirebiliyordu. Haley çoğu zaman kız kardeşi Rose'la spor salonuna gitti. Haley ve Rose arasında 4 yaş fark vardı ve Haley daha yaşlıydı. Oğlunun Rose teyzesini ne kadar sevdiğini biliyordu ve David'in vaftiz annesiydi. Vaftiz anneleri ebeveynleri bir şekilde ortadan kalkarsa çocuğun korunmasından ve eğitiminden sorumludur. Rose bunun her şeyden çok törensel olduğunu düşünerek ve asla tabuta çıkmak zorunda kalmayacağını varsayarak pozisyonunu kabul etmişti. Ne kadar yanıldığını bilmiyordu. Ne yazık ki Haley spor salonuna yaptığı geziden dönerken ciddi bir araba kazası geçirdi. Sürücü olay yerinden kaçtı. Ancak onarılamayacak şekilde yaralanan Haley için çok geçti. Tüm çile tüm aile için, özellikle de öldüğü anda yanında olan Rose için travmatikti. Aile kederden felç olmuştu ve Rose tıpkı vaftiz annesi olmayı kabul ettiğinde söz verdiği gibi yeğeni için nihayet sorumluluk almak ve ona bakmak zorunda kaldı. İlk başta gidip büyük anne ve büyük babasıyla yaşayacaklarına inandı ancak haftada bir gün ona sahip oldukları için mutlu olsalar da zavallı genç çocuğu tam zamanlı olarak yetiştirmek için çok yaşlıydılar. Böylece Rose'la yaşamaya devam edecek ve esasen onun oğlu olacaktı. Bu yaşta anne olmayı hiç hayal etmemişti ve ebeveyn olmak istediğinden bile emin değildi. Ama işte buradaydı. Zavallı yeğeninin bir tür taşıyıcı annesi olacağına güveniyordu. Haley'in zamansız ölümünden birkaç gün sonra Rose bir telefon aldı. Sesi tam olarak çıkaramadığı tanıdık bir adamdı. David'in babası Vincent'tı. Eski ortağının öldüğünü duymuştu ve David'in velayetini almak için arıyordu. Rose'un buna izin vermesine imkan yoktu. Bu yüzden ona David'in vaftiz annesi olarak bundan sonra ona bakacak ve ilgilenecek kişinin kendisi olacağını söyledi. Vincent şiddetle karşı çıktı ve ikisi telefonda saatlerce tartışmaya başladı. Her şey Vincent'ın Rose'a arkasını kollamasını söylemesiyle sona erdi. Birkaç saat sonra kapısı çalındı. Cevap verdi ve ağzı açık kaldı. Vincent oradaydı. Onu hatırladığından biraz daha yaşlı görünüyordu ama yine de oydu. David'i görmek için evine daldı. Ancak çocuk sonraki birkaç gün büyükanne ve büyük babasında kalıyordu. Bu sırada Rose cenaze düzenlemelerini yaptı ve onun için evinde bir oda hazırladı. Vincent'a David hayatının büyük bir bölümünde yanında olmadığı halde neden bir anda onu bu kadar önemsediğini sordu. Cevap vermedi ve Rose onu hemen evden kovdu. Eğer gitmezse polis çağırmakla tehdit etti. Vincent döndü ve oğlunu görmeye çalışmaktan vazgeçmeyeceğine yemin ederek uzaklaştı. Rose, David'i nasıl yetiştireceğini bulmaya yardım etmek için hazırlıklarına geri döndü.
Haley'in eşyalarını aradı. Ona bir ipucu defteri, kağıt üzerine karalamalar ve hatta belki bir günlük verecek herhangi bir şey aradı. Sonunda açtığı defterde bir şey buldu ve gözleri dolu dolu okumaya başladı. Rose ablasını çok özledi. Kitapta David'le paylaştığı eğlenceli zamanların yanı sıra oğlunun hayatının bir parçası olmadığı için Vincent'e duyduğu hayal kırıklığını yazdı. Bu Rose'un ilgisini çekti ve Vincent'in neden fikrini bu kadar değiştirdiğini merak etmesine sebep oldu. Güvende olmak için polise haber verdi ve onlara tüm hikayeyi anlattı. Bir memur Vincent'ı inceledi ve çok endişe verici bazı haberler buldu. Haley'e çarpan ve onun ölümüyle sonuçlanan arabanın aynısını kullandığı ortaya çıktı. Belki bu bir rastlantıydı. Ama bunda bir şey hiç de rastlantısal gelmiyordu. Yine de onu getirip tutuklamak için yeterli kanıt yoktu. Bu yüzden Rose, Vincent'ın cenazeye gelip yargılamayı bozmaya çalışması halinde polisin müdahale etmesini sağladı. Anlaştılar. Rose tüm ailesini bilgilendirdi ve Vincent'i görürlerse polisi aramaları gerektiğini söyledi. Cenaze sabaha geldi ve Rose'un midesi bulandı. Bu günün olmamasını diledi ve her şeyden çok bir an önce bitmesini istedi. Ayrıca David için çok büyük bir acı ve keder hissetti. Annene veda etmek zorunda kalmak, özellikle de bu kadar genç yaşta çok zor ve sarsıcı olmalı dedi. Cenaze aksamadan gitti ve oldukça güzel bir tören oldu. Kilise zevkli bir şekilde dekore edilmişti ve rahibin okuduğu vaaz dokunaklı ve uygundu. Haley'in birçok şaşırtıcı niteliğini vurguluyordu. Herkesin saygılarını sunmak için tabutun önünden geçebileceği hizmet noktasına geldi. Bunu görmek yıkıcıydı ama insanlar vedalaşma şansını hak ediyorlardı. Düzenli bir sıra oluşturdular ve yavaşça tabutun yanından geçtiler. David ve Rose sıranın en arkasında sabırla sıralarını bekliyorlardı. Ancak tabuta yaklaştıklarında Rose iki polis memurunun kiliseye girdiğini fark etti. Cenazeci Vincent'ı gördüğünü ve polisin onu almaya geldiğini onlara bildirmişti. Neler olup bittiğine dikkat edemeyecek kadar derin bir yas içinde tabuta doğru devam ettiler. David annesine baktı ve sonra annesinin uyuyup uyumadığını sormak için Rose'a baktı. Rose evet dedi ama o sırada bir şeyler mırıldanmaya başladı. Rose kelimeleri seçemiyordu ama David'in yüzündeki ifadeden onu çok sıkıntılı olduğu ortaya çıktı. Zavallı çocuğun ne dediğini daha iyi anlamak için eğildi ve sonunda kelimeleri duyduğunda gözleri kocaman açıldı. Görünüşe göre David annesinin her zaman taktığı kolyeyi takmadığını fark etmişti. Küçük ve altındandı ve üzerinde D harfi vardı. David için cenaze töreni hemen durduruldu. Kolyesi olmadan gömülemezdi. Bunu istemezdi ve ailesi onun isteklerine karşı gelmezdi. O kadar küçük bir detaydı ki David'in fark etmesi bile şaşırtıcıydı. Şans eseri kolyenin bulunup Haley'in boynuna sabitlenmesi yalnızca 10 ila 15 dakika sürdü. Tokayı kapatırken Rose şok edici bir şey fark etti. Kolyenin arkasında bir dizi rakam ve harf oyulmuştu. Bu Haley'in banka hesabının şifresiydi ve herhangi birinin tüm birikimlerine erişmesini sağlayacak olan şifreydi. Parolayı gizlice kopyaladı ve kız kardeşine son kez veda etti. Cenaze nihayet devam edebildi ve Haley nihayet toprağa verildi. O akşam daha sonra David'in büyük anne ve büyük babasının evinde Rose'a Vincent'ın polis tarafından götürüldüğünü bildirdiler.
Vincent çocuğu annesinin parasına götüreceğini söyleyerek cenazeyi basıp David'i götürmek istediğini itiraf etmişti. Neyse ki polis onu hapse attı. Sonunda herkes rahatlayabildi. Haley toprağa verildi. David'in yeni bir vasisi oldu ve Vincent aileyi bir daha asla rahatsız etmeyecekti.